Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Huu. Zamanla geçer dedi. Zamanla. Oy. Aşkın çabuk söndü. Beni pabucunun ucuyla eze eze geçti ve gitti. Geri sardı. Hep aynı sahneyi oynadık durduk. Onu <laughs> oldum. Çok yoruldum. De sola çalkalandım durdum. Onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa, tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Ve gitti geri sardı. Hep aynı sahneyi oynadık durduk. Onu ananın amına git.